Öncelikle hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Chester. Bugün sizlerle birlikte Minecraft hile kodlama serimize Allah'a çok şükür başlayabildik. Şimdi sizlere bu bölümümüzde sadece şablon tasarım yapma, nasıl daha güzel tasarım yapabiliriz ve araç kutusundan tools'ları göstereceğiz. Şu ne işe yarıyor, bu ne işe yarıyor diye. Ama araç kutumuzda burada bir sürü şey var. Bunların hepsini göstermiyorum. Sadece hile kodlarken karşımıza çıkabilecek, sık sık çıkabilecek şeyleri göstereceğim. Şimdiden söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar, bildiğiniz üzere Discord sunucum çalındı. Yeni Discord sunucusu açtık. Burada da 80 kişi olduk. Desteklerinizi bekliyorum. Herkes açıklama kısmındaki Discord sunucumuza gelebilir. Ve burada gördüğünüz gibi abone rolü olarak <clears throat> her şeyden yararlanabilirsiniz. Bu arada bunları hala üstüne düşemedim. Çok az şey var. Bunun en az 2-3 katına çıkaracağım Allah izin verirse. Şimdi araç kutusuna geliyoruz. Şimdi bazılarınızda araç kutusu olmazsa şurada ara yeri var. CTRL Q yaparak da gelebilirsiniz. Araç yazınca zaten direkt çıkıyor abi en üstten. Bu arada kurarken C Sharp'ı seçeceksiniz ve proje açarken C Sharp .NET Framework uzantılı şeyi seçeceksiniz. Şu an unutmazsam ekrana koyarım. Şimdi arkadaşlar, yaparken bizim işimize yarayacak şeyler ne? Hile kodlarken buton, checkbox, dur yanlış oldu, yanlış oldu. Buton, checkbox, başka başka. Bu arada burada bir sürü şey işimize yarayacak tabi ama ben sadece şablon kısmını göstereceğim sizlere. Label ve link label. Panel. Hepsi abi şablon kısmında işimize yarayacak şey. Picture box. Hepsi şablon kısmında işimize yarayacak şeyler. Timer. Bu da şablon kısmında işimize yarayacak şey. Text box'ı da göstereyim. Başka başka başka. Başka her şeyi koyduk herhalde. Sanırım. Şimdi bunu şöyle yapayım. Şunu birazcık küçülteyim. Aa, timer var gerçi, doğru. Şöyle abi hata çözümünü kapatayım. Bugün zaten çalıştırmıyoruz. Şimdi birazcık büyüteyim şunu. Zaten test olacak, hiçbir şey eklemiyorum. Şimdi checkbox. Mesela arkadaşlar şuraya bir label koydunuz ya da labele de gerek yok. Mesela buraya bir kere tıkladınız, burada sağ alttan özellikler kısmından text var. Buraya geldiniz, diyorsunuz ki bir saniye.
Blok makrosu yazalım. Mesela buna kliklediğimiz zaman da mesela iki kere üstüne geliyoruz. Burada kod yazma ekranını açıyor. Mesela kod yazarken işte bu tiklendiğinde şunu şunu şöyle yapsın. Mouse'dan işte sağ kliğe şu kadar süreyle bassın gibisine şeyler yapacağız. Link label. Link label'e de böyle yine aynı şekilde text'e geliyoruz özelliklerden. Mesela şuraya hatta büyük harflerle yazayım. Discord. Buraya da Discord sunucunuz, Instagram hesabınız vesaire vesaire hepsini koyabilirsiniz. Buton 1. Bu da aynı şekilde hile ismi yazıp OK dediğimizde şunu şunu çalıştırsın gibi olabilir. Mesela buna reach yazayım. Tamam. Şimdi büyük harflerle. Mesela arkadaşlar bunların rengini değiştirebiliyorsunuz. Bir saniye. Mesela gördüğünüz gibi yanlışlıkla değiştirdim bunu sistemden. Mesela siyah güzel de mesela atıyorum hot track mavi. Arka kısmını değiştirebiliyoruz da hatırlamadım şimdi, uzun süredir girmiyorum. Şu muydu ki acaba? Buymuş. Mesela şöyle işte değişik şeyler yapabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar label 1. Geldik label 1'e. Bu label 1'i çok seviyorum ama şunları şöyle bir şöyle köşeye atayım. Çünkü birazcık büyük bir çalışma yapacağız şu an. Label 1. Mesela ben güzel bir hile tasarladım ve güzel şık bir şablon olsun diyorum. Mesela ismi yazmak istiyorum. Buraya lan Chester Community diyeyim, hatta direkt sunucumun reklamını yapayım. Bir saniye, doğru yazdım değil mi? Şimdi buraya yazdık, tamam mı? Şimdi bir kere daha tıklıyorum. Burada arkadaşlar şuradaki yazılardan font yazılı bir şey olacak. Gördüğünüz bu font yazıyor. Bir kere tıklayıp 3 noktaya basıyorum. Şimdi burada arkadaşlar bir sürü font var ve buraya font da ekleyebiliyorsunuz. Mesela böyle şey yaptınız ya, E2 yaptınız, şurada şey çıkıyor örneğe. Mesela şöyle bir şey yapsak hoş değil. Şu nasıl? Şu da hoş değil. Benim bir tane şu vardı. Bu da abi çok şey duruyor ya. Neyse şöyle 26 diyelim. Bakın böyle büyütebiliyorsunuz. Buradan rengini değiştirebiliyorsunuz. Mesela atıyorum kırmızı olsun diye.
Gördüğünüz gibi bu da şablonu yapıyor. Şimdi şunu da göstereyim. Bu arka tarafa bir kere tıkladığınız zaman yine özelliklerden burayı seçiyor. Ve buradan yine aşağının arka tarafın rengini değiştirebiliyorsunuz. Ama ondan önce ikon koyabiliyorsunuz. Mesela şu yazının şurası var ya, tam imlecin olduğu yer. Buraya ikon koyabiliyorsunuz. Mini ikon. Ondan sonra text'i bulamadım abi. Text'i neredeymiş? Buradaymış. Mesela ismini değiştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ismini değiştirdim. Mesela back color'dan rengini şöyle siyah falan yapabiliyorsunuz ama ben şimdilik beyaz yapacağım. Abi bir türlü beyaz tutturamadım. Heh. Şimdi arkadaşlar bu neymiş? Bu şey herhalde. Bu da arkadaşlar text box sanırım. Text box'ı yanlışlıkla eklemişim. Text box'a gerek yok. Bir dakika, bizim burada bir butonumuz olması lazım. Bu picture box. Ha, ona resim ekleyebiliyoruz. Bunu da göstereyim size. Buraya şurada gördüğünüz gibi küçük bir şey var. Buna basarak arkadaşlar buradan görüntü seç diyorsunuz. Ve buradan size görüntü seçtiriyor. Pardon, yerel kaynak içe aktar diyorsunuz. Sonra işte seçiyorsunuz, koyuyor. Buradan görüntü ayarını da değiştirebiliyorsunuz bu arada, boyutunu. Bunu ben de kullanmayacağım şimdi. Şimdi sıradaki şeyimiz. Buna da gerek yok da butonu gösterdim. Link label şeyi gösterdik. Şimdi başka ne var? Bir saniye. Şuraya ve yine kaybettim. Araç kutusu diyelim. Şimdi tekrardan bir timer ve panel. Paneli nereye koyduk ki biz? Paneli nasıl gösterebilirim size? Bir saniye. O paneldi, benim kafam karıştı. Şimdi arkadaşlar panel. Mesela hilemize veya işte launcher'imize vesaire bir yükleme ekranı yapmak istiyoruz. Onu size şöyle göstereyim. Mesela böyle buraya koydum. Bunu sonuna kadar getiriyorum. Şöyle kısaltayım. Şimdi bundan bir tane daha, gerçi ya da kodsuz gösteririm işte. Kodlarını artık ikinci bölümde yazarız. Ben bunu böyle buraya koyarım. Şimdi arkadaşlar bunu da şöyle küçültüyorum. Şöyle bir tık daha küçültürsem ama olmadı sanki. Boyu kurtarmadı. Neyse abi, bunu ayarlarız. Şimdi timer 1. Timer 1'e giriyorum. Ve diyorum ki abi Timer'ı bir saniye kaldıralım ben. Timer nerede abi? Şimdi timer'ı tam bunun üstüne getirip koyuyorum, tamam mı abi? Ondan sonra bir saniye şunu bir iyice bir kısalım abi. Şimdi panelime geliyorum ve burada back color'u yeşilimsi tarzı bir şey yapıyorum. Şimdi buradan timer 1'i kodlayarak vesaire bir süre belirliyoruz. Ve mesela şöyle söyleyeyim. Bir süre belirleyeceğiz ve bir yol belirleyeceğiz. Mesela yolun X tarafına geldiği zaman dursun ve şunu açsın diyeceğiz. Mesela ilk önce hilemize bir sayfa hazırlayacağız. İşte Chester Community gibi vesaire vesaire yazı yazacağız. Ondan sonra işte bu yazılar ekrandayken burası dolacak, dolacak, dolacak. Ekran kapanacak ve hilemizin ana menü ekranı gelecek. Ya da kayıt sistemi yapacaksak kayıt ekranı gelecek. Bunları yorumlarda belirt. Nasıl bir şey yapalım? Direkt şey mi açılsın? Veya direkt dosya mı açılsın, hiç buraya gelmesin mi? Ya da işte kayıt mı yapalım? Hivitli sistem mi yapalım? Kullanıcı adı şifre mi yapalım? Bunları sizlere bırakıyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Dediğim gibi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şunu da yanlış yazmışım. Bu arada bu şu anda çok çirkin duruyor biliyorum. Bunları sizle beraber yine ikinci bölümde düzelteceğiz. Ondan sonra hızlı şekilde hem şuranın kodlarını yazmaya başlayacağız. Hem şık bir şekilde işte artık giriş ekranıdır vesaire onları tasarlayacağız. Ondan sonra hile kodlama serisine başlayacağız. Bu bölümde Visual Studio 2022 programını kullandık. <clears throat> Bir sonraki bölümde Minecraft'ın kodlarıyla oynayıp hile yapmak için gereken programı sizlere söyleyeceğim. Daha karar vermedim. Videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.